Çiçeklerim merhaba. E, dersimiz matematik, konumuz e, verilmeyen ifadeyi bulma. Evet, biz bu sorulara nerede, nasıl karşılaşıyoruz? E, bize bir sayı veriyor, e, bir boşluk bırakıyor, değil mi? Sonucu veriyor e, ve bizden daha önceki istenen o boşluğu bulmamız isteniyor. Genelde ders kitaplarımızda ve diğer kaynaklarda bu şekilde karşılaşıyoruz. Evet, bunu bir e, küp şekerlerle yine anlatalım. E, içindeki şekerler görünsün diye bu bardağı seçtim. Evet, önce bir şekerlerimizi sayalım. Sonra e, ne yapmaya çalışıyoruz, ne anlatmaya çalışıyoruz onu öğrenelim. Evet, burada kaç tane şekerim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane şekerim var. E, babam bana bir miktar daha şeker verdi. Bir miktar daha şeker verdi. O şekerler tabii ki burada yok. Çünkü zaten bize onu soruyor. Konumuz da bu. Verilmeyen ifadeyi bulma. Evet. altı tane şekerim var. Babam bana bir miktar daha şeker verdi. Benim şu an toplam şekerim kaç oldu bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Benim on tane şekerim olmuş. Acaba babam bana kaç tane şeker verdi? Bize bunu bulmamızı istiyor. Asıl işte buradaki gördüğümüz bu e, boşluklu, e, bilinmeyen, verilmeyen ifadeyi bulma soruları bu şekilde çözülüyor. Nasıl çözülüyor? Benim başlangıçta altı tane şekerim vardı. Babam bana bir miktar şeker verdi. on tane şekerim oldu. Çocuklar, biz ritmik saymaları öğrenmiştik. Ee, birden yüze kadar saymayı öğrendik. Birden yirmiye kadar saymayı zaten biliyoruz. Bir de yirmiden ritmik birer ritmik şekilde geriye doğru sıfıra kadar saymayı da biliyoruz. Ee, bunları kullanarak e, bu soruları çözeceğiz. Hangisi hoşumuza giderse. Ben daha çok şunu kullanıyorum, tavsiye ediyorum. İleriye doğru sayma e, öğrenciler için daha kolay geliyor, daha çabuk algılanıyor, daha çabuk anlaşılabiliyor. E, bunu şu şekilde yapalım. Benim başlangıçta kaç tane şekerim vardı? Az önce saymıştık. altı tane şekerim vardı. Ve toplamda on tane şekerim olmuştu, babamın verdiği şekerlerle birlikte. Şimdi ben buradaki E, verilmeyen ifadeyi bulacağım. Evet, nasıl buluyorum bakın. Baştaki ifadem, baştaki sayım, şeker sayısı altı idi. altıdan kaça kadar sayacağım? on. Çünkü benim toplam şeker sayım, babam verdikten sonra toplam şeker sayım on olmuştu. Evet. Kaç tane şekerim var? altı tane. Evet, altıdan sonra sayıyorum. on olana kadar sayacağım, bak dikkat edin. altıdan altıdan sonra devam ediyorum. yedi, sekiz, dokuz, on. Kaç tane saydım? bir, iki, üç, dört. dört tane saydım. Demek ki burası kaçmış? Bilinmeyen, verilmeyen ifade kaçmış? dört. Çünkü ben altıdan ona kadar saydım. yedi, sekiz, dokuz, on. Kaç tane saydım? bir, iki, üç, dört. He. Şimdi ben bana sorulan ifadeyi buldum. Kaçmış? dört. Burada bilinmeyen ifadeyi bu şekilde bulabiliriz. Diğer bir şekilde farklı bir yolla nasıl buluruz? Ritmik saymalarda geriye saymayı öğrenmiştik. E, ne yaparım ben? Toplam şeker sayım kaç burada? on. E, ondan e, geriye doğru sayarsam, e, sayalım bir ondan geriye doğru. dokuz, dokuz, sekiz, yedi, altı. altıya kadar saydım. Kaç oldu? Kaç tane saydım? Yine dört. Geri geri saydığımda yine dört çıkıyor gördüğünüz gibi. İleriye doğru saydığımda da yine dört çıkıyor. Evet. Şimdi buradan bir tane e, şeker alalım. İki tane alayım hatta. Evet. İki tane şekeri aldım. Kenara koydum. Ee, yine babamın bana vermiş olduğu şeker sayısı aynı. on tane. Yani daha doğrusu babamın verdikleriyle toplam şeker sayım on. Hala değişmedi, duruyor. Fakat benim başlangıçtaki şeker sayım değişik olsun. Yani kaç tane şekerim olsun? bir, iki, üç, dört. Başlangıçta dört tane şekerim var benim. Ee, babam da bana bir miktar şeker verdi. Toplam şeker sayım on oldu. Bunları biliyorum. Evet, şimdi buradan nasıl yapmıştık az önce? Tekrar aynı e, yolla bulmaya çalışalım. Benim başlangıçta dört tane şekerim var. dört. E, toplam şeker sayım on. Ne yapıyordum? dörtten ona kadar ileriye doğru sayarsam buradaki verilmeyen miktarı, babamın bana vermiş olduğu şeker miktarını kolayca bulabilirim. dörtten sonra sayıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, kaç tane parmağım açıldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, bana babamın verdiği şeker sayısı kaçmış? altı.
dört şekerim önce vardı. altı tane de babam vermiş oldu. Toplam on tane şekerim oldu. Yani önceki verilmeyen ifadeyi bu şekilde buluyoruz. Evet çiçeklerim, e, örneğimizi biraz değiştirerek anlatalım. E, sorularda karşımıza yer değiştirerek de çıkabiliyor. Çünkü e, bazen bilinmeyen burası olurken sorularda bazen de bilinmeyen burası oluyor, değil mi? Evet, şimdi bilinmeyenin yerini değiştirdim ben. E, buraya aldım. Başlangıçtaki sayımız belli değil bu sefer ki örneğimizde. Evet, buradaki sayımız belli. Bir de toplam kaç tane şekerimiz olduğu belli. Evet, şimdi bunları bir sayalım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş tane şeker burada var. Burası bilinmiyor. Evet, toplam kaç tane şekerimiz var? Bir de onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, on iki tane toplam şekerim var. Burada da e, beş tane şekerim var. Başlangıçtaki şeker sayımı bulmak istiyorum. Bana soru bunu soruyor. E, sorumuzu yine e, soralım şu şekilde. E, benim bir miktar şekerim var. beş tane de babam şeker verdi. Toplam on iki tane şekerim oldu. Acaba benim başlangıçta kaç tane şekerim vardı? Bu ve buna benzer birçok soru karşımıza çıkıyor değil mi? Evet, şimdi öğrenelim. Az önce yaptığımız e, bilinmeyen bu taraftayken yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Hiç farkı yok. Sadece bilinmeyenler yer değiştirdi. Evet, şimdi başlangıçta e, daha doğrusu babamın bana vermiş olduğu şekerler beş tane. Başlangıçtaki kaç tane miktar olduğunu bilmiyorum. Onu bulacağım. Zaten soruda bana onu sormuştu değil mi? beş tane şeker babam verdi. Toplam on iki tane şekerim oldu. Ben aynı işlemi yapıyorum. İleriye doğru ritmik sayma yaparak bulmaya çalışacağım. beşten sonra sayıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikiye kadar saydım. Neden? Çünkü toplam on iki tane şekerim var. Evet, şimdi kaç tane saymışım bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha, demek ki benim başlangıçta kaç tane şekerim varmış? yedi tane şekerim varmış. Evet. yedi tane şeker, beş tane şeker daha on iki tane şeker yapıyor. Bunu da ispatlamış olduk. Evet. Bir de geri sayarak, geri ritmik sayarak yapalım. Birer ritmik sayarak.
on iki tane toplam şekerim vardı. beş tane babam vermişti. Başlangıçta kaç tane şekerim var? Hadi bulalım. on ikiden geri sayıyoruz. on ikiden önceki sayıyı, rakamı, sayıyı söyleyerek başlıyorum. on ikiden önce ne var? on bir, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Neden beşe kadar geldim geri sayarken? Çünkü baştan, çünkü babamın vermiş olduğu şeker beş. Bildiğim sayı bu. beşe kadar saydım. Ve şimdi kaç tane parmağımı açmışım onu sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gördüğünüz gibi başlangıçta kaç tane şekerim varmış? yedi tane. Bunu da bu şekilde bulmuş olduk. Ee, bazı öğrenciler bu konuda biraz zorlanıyor. Zorlanacağımız hiçbir şey yok. Evet, e, bilinmeyen, verilmeyenli toplama işlemlerinden birkaç tane daha örnek yapalım. Başlangıçta on üç tane e, elmam olsun. E, bir miktar babam bana elma verdi. Toplamda on sekiz tane elmam oldu. Evet, babamın bana vermiş olduğu miktarı soruyor. Evet, ne yapıyorum? Toplamda on sekiz tane elmam olduğu için e, ve benim başlangıçta on üç tane elmam olduğu için ben ne yapıyorum? on üçten başlayıp on sekize kadar sayacağım. Evet, on üçten başlıyorum. on üçten sonra kaç geliyor? on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Kaç tane saydım? beş. Demek ki babam bana kaç tane elma vermiş? beş. Evet. Başka bir örnek yapalım. Ee, bir miktar e, neyimiz olsun? Çileğimiz. Bir miktar çileğimiz var. Ee, ve e, dedem bahçeden geldi. Bana on dört tane daha çilek verdi. Ve benim toplam on altı tane çileğim oldu. Çok güzel. Evet. Peki benim başlangıçta e, kaç tane çileğim varmış? Yani dedem bana çilekleri verdikten sonra benim toplam on altı tane çileğim oldu. Yani acaba benim kaç tane çileğim vardı ki on altı tane oldu? Hemen bunu bulalım. Benim e, dedem bana kaç tane çilek vermişti? on dört tane. Toplam kaç çileğim oldu? on altı. Ne yapıyorum? Hemen on dörtten on altıya kadar sayıyorum. on dörtten sonra on beş, on altı. Kaç tane saydım? bir, iki. Ha, demek ki benim başlangıçta kaç tane çileğim varmış? iki tane çileğim varmış. Başka bir örnek yapalım. Ee, çocuklar bazı e, bazen bu e, bilinmeyeni toplama işlemi e, bazen alt alta yazılarak soruluyor. Bazen yan yana yazılarak. İkisinde de aynı şeyleri yapıyoruz. Birbirinden hiçbir farkı yok. Evet. E, şimdi e, başlangıçta e, e, ne olsun? Fındık olsun. Bir miktar fındığım var.
Ee, ninem bana on iki tane daha fındık verdi. Toplam on yedi tane fındığım oldu. Acaba başlangıçta benim kaç tane fındığım vardı? Evet, hemen bulalım. Benim on iki tane e, yani e, ninem bana on iki tane fındık vermişti. Toplam on yedi tane olmuştu. Ne yapıyorum? on ikiden on yediye kadar ritmik sayma sayıyorum. Ve kaç tane saydıysam buluyorum. Evet. on ikiden sonra on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Kaç tane saydım? beş. Demek ki ninem bana beş tane fındık vermiş. Evet. Verilmeyenli toplama işlemi bu şekilde. Bunda karıştıracak, anlamayacak bir şey yok. İnşallah benim anlattıklarımla daha iyi anlamışsınızdır. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.